Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber asma çekiyoruz. Bakın dondurmamız.
Arkadaşlar bugün ben de varım.
Bu da var, bu da var.
Hadi başlayalım.
Hadi yiyelim.
Benim de var. Böyle göstereyim kameraya.
Şöyle
Renkleri turuncu, vişne, sakızlı.
kanala abone olmayı unutmayın.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Bunu olmasına gerek yok. Dislike şelalesi.
Yani bok.
Bu dondurma. Oysa bu dondurmayı Türkiye'de bulamazsınız. Bu dondurma Amerika'dan geldi. Amerika Birleşik Devletleri. Yerinden geldi. Sizin için ne kadar uğraşıyoruz. Siz like atmıyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Size ben çok kızgınım.
Biz gidiyoruz Amerikalara.
Biz hemen Amerikalara gidiyoruz.
Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Sizin için iPad aldık. Bakın bakın. Ay, sizin için dünyanın en pahalı mouse'undan aldık. Dünyanın en iyi Amerika mouse'u. <laughs> Çok güzel. Bu da iPhone tablet ya. Bu çok güzel. Hepsi Amerika'da özeli var. Amerika'da o yüzden özelini aldık. Apple böyle. Bu daha özel. O kadar bilgisayar aldım. Burası arkadaşlar Amerika. Bakın. Amerika burası. <laughs> Amerika, Amerika. Bakın. Amerika'da sallıyor şimdi bakın. Şöyle ışığımız var. Arkadaşlar Amerika. Amerika'da havaya bakın. Çok karanlık. Arkadaşlar. Siz Amerika'da yaşıyorsanız like atın. Buna dislike şelalesi buna. Ay buna da like şelalesi. Buna da like şelalesi. Bana da like şelalesi. Bakın sizin için.
Mamma mia, mamma mia.
Bak sizin için kulaklık aldım.
Yani bok aldım.
Aldık ya beraber.
Aa evet almıştık ya, unuttum.
Bakın burada kaşık. Amerika kaşığı.
Aa evet almıştık. Özelle getirdik. Rolex var ya arkadaşlar, saat markası. Bu bilmez. Rolex saat.
Bilirim lan.
Videoyu en son beğenene
Bizde arkadaşlar Apple Watch var. Beğenine kim beğenirse ilk önce ona 30 tane ya da 2 tane Apple Watch vereceğim. Ya da iPhone telefonu da verebilirim. 13 Pro Max.
bir tane iPhone telefon, bir tane de Apple Watch.
Bir de iPad Pro bir de.
Ama gerçekten Arkadaşlar biz Amerika'ya gittik de tabii ki de konuşmasını da öğrendik. Konuşalım hadi Amerikanca.
Hello.
Hayır, o değil.
I am good.
Unuttum. Amiyato.
Amito. Ay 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 a i ot. Ay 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 ot. Çok güzeldir. Hello.
Şimdi dondurma asmara geçelim.
Am yam yam yam.
Ben. Hadi.
Görüşmeyiz. Çünkü videomuz devam ediyor. Hadi geçelim. Şimdi dondurmamıza devam edelim. Dondurmamız Amerika'dan. Amerika'dan yeni geldi. Daha dün geldi. Ay daha bugün geldi.
Yaptınız.
Camınızı açın da öyle.